Değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, iki bin yirmi dört yılını bitiriyoruz ve arkadaşlar iki bin yirmi dört yılı alakalı da size bir Z raporu sunayım istedim. Hadi gelin şimdi videoya başlayalım. Değerli dostlar, yaklaşık iki senedir elektrikli araç kullanıyorum. Benim elektrikli araç kullanma serüvenim iki bin yirmi iki yılının Kasım ayında başladı. B M W i X kırk'la Peder Bey'i aldık. Yaklaşık yetmiş bir kilowatt bir bataryası vardı aracın. V L T P'si dört yüz yirmi beş kilometreydi. Arkadaşlar ben o araçla kendi sürüşümle alakalı, ben sakin sürüyorum biliyorsunuz. En fazla dört yüz kilometre yol yapabildim. Çünkü aracın kütlesinden dolayı ve o yapısından dolayı araç ciddi bir tüketim yapıyordu. Hele baba kullandığı zaman yirmi beş kilowattları falan görüyordu yani. O kadar diyeyim ben size. Yani onu da yapabileceği maksimum menzil iki yüz elli kilometre olarak görünüyordu. Bu da kendisinde panik oluşturuyordu. Tabii biz o aracı yaklaşık otuz bin kilometreye kadar kullandık. Yani sağa sola gittik, şehir dışına çıktık, gezilere gittik. Çünkü biz o gittiğimiz dönemdeki istasyon sayısı bu kadar da artmamıştı açıkçası. Ama şu an şunu diyebilirim size. iki yüz iki yüz elli kilometre bir menzile sahip aracınız varsa siz de bence hiç şarj problemi yaşamazsınız diye düşünüyorum. Tesla Long Range aldım ve yaklaşık yirmi bir bin kilometre bu aracı kullandım. Bununla alakalı zaten yapmış olduğum videolarda Long Range ile yaşamış olduğum deneyimleri aktardım size. Ondan sonra arkadaşlar biz B M W i X kırkı satıp babaya B M W i beş aldık. Sedan kasa, seksen iki kilowatt bir bataryaya sahip araç. Ya şu an babamın kullanımında babam o araç dört yüz kırk kilometre menzil sunuyor. Bu da kendisinin o panik yapma şeylerini bitirdi. Kendisi bu yaz buradan Adana'dan çıktı. Balıkesir Ayvalık tarafına kadar gayet rahat bir şekilde gitti ve işte panik olmadı. Beni dahi aramadı, size öyle diyebilirim yani. Sadece bir dönüşte İstanbul'da Susurluk'tan şarj yaparken Bursa üstü gidiyorlardı ve İstanbul uğrayacaklardı. Orada Z E S'e girmiş, oksijende takmış, araç şarja başlamamış. Sonra bir tanesi gelmiş, beyefendi ben oraya rezervasyon yaptım diyor. Babam da tabii bunu bilmiyordu. Yani ondan sonra onu sökmüş, yan tarafa takmış. Böyle bir anısı da var kendisinin. Ben de arkadaşlar Tesla Long Range'i sattıktan sonra standart range Tesla'ya geçtim. Benim geçme nedenlerimden bir tanesi bir arkadaşlar Long Range'de yaşadığım aşırı trim sesleri, iki M T V'si, üç kaskosu. Ya ben elektrikli araç kullanıyorum arkadaşlar. Hem o araçtan yapacağım tasarruf yakıtla alakalı. Çünkü ben yaklaşık üç bin kilometre yol yapıyorum aylık. Yani benim günlük mesela yüz elli kilometre yolum oluyor arkadaşlar. Ve ben bunu bir benzinli araçla yapmaya kalksam yüz kilometre yapsanız arkadaşlar beş lira yaksa beş yüz lira yapar. Ama bunu siz evden şarj ediyorsunuz falan. Ya bu hikayelere var, bir ton anlatılabilir bununla alakalı ama long range satma nedenlerimden bir tanesi oydu açıkçası. Yüksek M T V, ha onu da şöyle diyeyim. Biz elektrikli araç kullandığımızın bir bölü dört oranında ödüyoruz.
Şu an mesela iki bin yirmi beş yılında long range'in yani beş yüz otuz kilowatt ve üstlerinde böyle yani yüksek, atıyorum bu B Y D Seal'da öyle, Han'da öyle mesela elli üç bin liraya yakın bir M T V'si olacak yıllık. Ama sizin yüzde ona giren Ö T V diliminde olan araçların M T V'si en fazla on üç ile on dört lira arası olacak değerli dostlar. Tabii burada yüz altmış kilowattlık bir motor kapasitesi var. Onun altında olanlar yüz yirmi beş yüz otuzdur. Onların ödeyeceği M T V daha da az sonuçta. Yani devletin açıkçası buna bir düzenleme getirmesi lazım diye düşünüyorum. Elektrikli araç kullanıcıları M T V niye ödüyoruz onu da anlamıyorum. Ya bir emisyon yapmıyoruz. Çevreye zarar vermiyoruz. Ama biz nedense motor taşıtlar vergisi ödüyoruz. Dünyada tekiz bu konuda her zamanki gibi. Yapacak da bir şey yok. İnşallah bizi yöneten insanlar bir gün bu M T V sistemini tamamen bir elden geçirirler diye düşünüyorum. iki bin yirmi üç yılında Togg piyasaya çıktıktan sonra Ö T V düzenlemesi geldi hayatımıza. Yani yüzde on Ö T V'ye giren araçlar diye. Şimdi Togg piyasaya ilk çıktığında yüzde ona giren araç sayısı bu kadar yoktu arkadaşlar. Ama iki bin yirmi üçün ortasından sonra iki bin yirmi dörtte özellikle çok fazla yüzde on Ö T V dilimine giren araç oldu. Ve insanlar da bunu kapış kapış aldı açıkçası. Niye? Siz o aracın mesela benzinlisini almaya kalksanız, mazotlusunu almaya kalksanız yüzde seksenler, doksanlar, iki yüz yirmilere kadar Ö T V ödüyorsunuz arkadaşlar. Ama yüzde onluk kısma girdiği zaman çok ciddi bir orada kazancınız oluyor. Çok ciddi araç satışları yapıldı. Ve şöyle bir listeye baktığınızda aylık araç satışlarında ve yıllık olarak baktığınızda şu an elektrikli araç satışları yüzde ona doğru yaklaşmış durumda. Bu da bizim memleketimiz için muazzam değer diye düşünüyorum. Çünkü acayip bir şey var elektrikli araçlara karşı. Ya işte menzili gitmiyor da şöyle olmuyor da yanar da şu da bu da. Kardeşim benzinli mazotlu araba da yanıyor yani baktığınız zaman. Yani ondan dolayı bu algıyı yavaş yavaş insanlar yıkıyor. Ha burada Togg'un mesela çok ciddi bir etkisi var. Bunu size diyebilirim. Togg'un şöyle de bir avantajı oldu. sekiz yüz bin lira kredi verdi bununla alakalı. Ve herkes de o krediye ulaşıp o aracı aldı. Burada benim Togg'u eleştirebileceğim bir konu var. Geçen sene iki bin yirmi üç Aralık'ta insanların Kasım'da alabilecekken o araçların bekleyip Aralık'ta alıp bir zam yemeleri. on yedi Aralık'ta bir arkadaşımız sipariş vermiş. Siz onun siparişini iptal ediyorsunuz. Hiçbir şey sunmuyorsunuz iptal nedeni. Direkt diyorsunuz ki aracınızı biz iptal ediyoruz. Böyle bir şey olabilir mi ya? Siz koskoca firmayım diyorsunuz. Ve ondan sonra da insanların vermiş olduğu siparişleri bir neden sunmadan iptal ediyorsunuz. Ya da şöyle mesajlar atıyorsunuz. Aralık on beşe kadar ben bu araçları tamam üretiyorum. on beşinden sonra sipariş verenlere üretmiyorum. İşte ya da kredi aşamalarını kapatıyorum. Ya dostlar şunu anlamıyorum ben. Sizin bir alacağınız sipariş kadar üretim kapasiteniz yoksa siparişi kapatırsınız. Yani atıyorum aralığın on beşine kadar üreteceğiniz arabaların siparişleri dolduysa orada kapatın siparişinizi. Niye devam ediyorsunuz?
Niye insanları mağdur ediyorsunuz? Ben bunu demek zorundayım. Ben Togg'u çok seviyorum ama yönetimi eleştirmeyeceğim kaidesi değil arkadaşlar bu. Neden bunu yapıyorsun? Neden o insanları mağdur ediyorsun? Bakın şu an Togg bu konuda X'te olsun, diğer mecralarda olsun çok ciddi eleştiri alıyor. İnsanları kendinden soğutuyor. Togg piyasaya çıktığından beri şu iletişim problemini bir türlü çözemedi ya. Çözemedi. İnşallah iki bin yirmi beş yılında kendisine bu iletişim kısmıyla alakalı çeki düzen verir diye düşünüyorum ya. Bu zor bir şey değil açıkçası. O mağdur olan insanlara da şunu yapabilirdin ya. Derdin ki kardeşim tamam, senin siparişini ben üreteceğim ama ben sana bunu aynı fiyattan iki bin yirmi beşte teslim edeceğim. Kredi koşullarında aynı olacak. Aralıkta sipariş olan, aralığın ortasından sonra sipariş vermiş olan insanlara da bunu yapabilirdiniz. Zor bir şey değil bunu yapmak ama neden yapmıyorlar açıkçası ben anlamıyorum. Sonra eleştirdiğiniz zaman da Togg düşmanı oluyorsunuz. Hayır arkadaşlar. Her araç firması eleştirilebilir. Bakın ben en ağır eleştirileri Tesla'ya da yaptım mesela. Yönetimini hala yapıyorum. Yani Supercharger'ları bütün ülkeye yayması bu kadar uzun sürmemesi lazım ya. Bakın servis konusuyla alakalı artık ağzımı açıp hiçbir şey demiyorum Tesla'ya. Hatta bununla alakalı dün X'te bir paylaşım gördüm. Bir tane dostumuz, kendisi arabalarla ilgileniyormuş bu konuda da. X'te paylaşmış olduğu tweetler var. Ben de bunların hepsini teker teker, uzun biraz, teker teker videoma ekleyeceğim. Kendisinde ismi gözükecek burada. Lütfen kendisi de videoma telif atmasın bu konuda. Çünkü paylaştığı şey cidden çok önemli. Bütün araç üreticilerin arkadaşlar bu şekilde yaklaşması lazım. Bakın en son B M W i beş ile alakalı yaşadığım bir şeyi anlatayım size. Aracı güncellemeye götürdüm. Orada da dedim ki direksiyonun üstünde soyulmalar var. Bir de muhtemelen, e, babamın tırnağı mı gelmiş artık bilmiyorum köşesine. Ondan sonra dedim ki ya dedim bunu dedim garantiye sunabilir misiniz, yani bu direksiyonu değiştirsek. Bu araç çünkü daha yirmi bin kilometrede garantisi devam ediyor falan. Dedi tamam biz bunu bir İstanbul'a soracağız, fotoğrafları yollayacağız. Oradan gelecek karara göre size bilgi vereceğiz. Arkadaşlar cevap geldi bize. E, orayı siz tırnağınızla çizmişsiniz. Onun için size bunu karşılayamıyoruz diye. Ya bakın şu an benim kendi Tesla'mda direksiyonumun sol tarafında kabarma var. Şu kadarcık bir kabarma var. Ben bunun fotoğraflarını çektim. Tesla uygulamasından servise yolladım. Oradan bana geri dönüş yaptılar. Beyefendi siparişiniz geçildi. Parça geldiği zaman mobil servis ekiplerimiz gelecekler. Sizin o direksiyonunuzun simidini komple değiştirecekler dedi. Bir tanesi arkadaşlar B M W, bir tanesi Tesla. Biri yüz yıllık firma, Alman devi diyoruz. Bir tanesi de Tesla. Müşteri memnuniyeti olarak ben Tesla derim arkadaşlar. Niye buraya gideyim? Niye beni zorlasınlar? Hatta size bir şey daha anlatayım. B M W i X kırk'la yaşadığımız bir şey.
Bakın bunları anlatayım ki insanlar araç alırken bunlarla dikkat etsin arkadaşlar. Aracı bakıma götürdüm. Rutin bakımmış o yirmi bin kilometrede. Neyse orada da dedim ki bizim jantların o hava kapakları var. Yani elektrikli araç olduğu için sürtünmeyi azaltsın diye. O hava kapaklarında böyle dönüşler vardı ucunda. Servise dedim ki ya bunlarda bir problem var, bir bakabilir misiniz? Tamam dediler. Arkaya aldılar aracı. Neyse lastiği söktüler. Bakın lastiği söküyorlar bir de yani. O ya bunu ben yapmadım. Acaba zarar verdi mi vermedi mi diye kontrol ediyorlar anladığım kadarıyla. Neyse baktılar böyle geldiler ya tamam işte bunda bir sorun görünüyor. Biz bunu gene İstanbul'a fotoğrafları çekip yollayacağız. Neyse tamam bakın kendilerine fotoğrafladılar. Bir gün sonra servis danışmanı arkadaş beni aradı. Her jantın olduğu bölgeden bir yakından bir uzaktan, bir yakından bir uzaktan fotoğraf istiyorlar. Ya bakın arkadaşlar, bir jantın üstünde dört tane kapak var. Dört jantımız var, on altı tane kapak var ya. Onlar değişecek ha. Bir hafta uğraştırdılar ya bunun için. Bir hafta uğraştırdılar ve bir haftanın sonunda dediler ki tamam biz şu an parçanın siparişini Almanya'dan verdik. Gelecek değiştireceğiz. Tesla bana gelmedi. Ben direkt servise onun fotoğraflarını yolladım, uygulamasından kimseyle görüşmüyorum ya. Telefon açmıyorum. Kimse bana telefon açmıyor. Ve benim o direksiyon simit parçamı değiştiriyor. Yaklaşık bunun değeri de otuz iki bin T L ya. Müşteri memnuniyeti budur. Ben niye Tesla dışında araç almak istemeyeyim? İsterim. Ama bu müşteri memnuniyetini gördükten sonra arkadaşlar gidip de başka bir araç almam ben. Her zaman videolarımda diyorum. Tesla ve Togg dışında arkadaşlar araç almam. Çünkü bayi sisteminden nefret ettim şu yaşıma kadar. Şimdi menzil savaşları var arkadaşlar. Değil mi? Menzil savaşları. Her marka diyor ki ben şehir içi şu kadar menzil sunuyorum. Şehir dışı şu kadar menzil sunuyorum. Ondan sonra başkası diyor ki ben şunu yapıyorum, ben bunu yapıyorum. Değerli dostlar bakın. Bir insan maksimum, maksimum ya üç yüz kilometre araba kullanabilir. Ondan sonra böyle bir gözlerde perdeleme oluyor. Ya ben işte yedi saat hiç durmadan gidiyorum falan diyenler dahil ve kaza yapıyorlar. Ortalama menziller şu an üç yüz kilometre ile dört yüz kilometre civarı. Küçük bataryalarda. Ha büyük bataryalarda da şu var bu arada. Onların da kış menzilleri üç yüzlere dört yüzlere düşüyor arkadaşlar. Küçük bataryayla büyük bataryanın menzil farkı ne derseniz ben size yüz yüz elli kilometre derim en fazla yani. Onun için bu menzil savaşlarını bence artık bitirmek lazım. Her aracın kendi dinamikleri vardır. Her sürücünün de kendi dinamikleri vardır. Aynı aracı ben kullanırım daha az tüketirim. Aynı aracı başkası kullanır daha fazla tüketir. Yani ondan dolayı biz kendi gruplarımızda da bazen kavga ediyoruz. İşte bu şeylerle alakalı, menzillerle alakalı. İşte şu kadar gittim, bu kadar gittim falan fıstık diye yapmamamız lazım açıkçası. Yani bu konuyu da Z raporu kısmında da artık şu menzil savaşlarını bitirmemiz lazım diye düşünüyorum. Çünkü elektrikli araçlarda teknoloji çok hızlı ivmeleniyor. Bence menzil savaşlarından çok şarj hızlarına burada bakmak lazım. Bakın bu konuda size üç tane araba söyleyeceğim. Bizim grubumuzda kullananlardan dolayı. Şimdi ben Tesla Model Y S R'yi kullanıyorum.
Ioniq beş var. Benim Gökhan diye arkadaşım var grubumuzda, o kullanıyor. Bir de bizim Hasan'ımız var Ankara'da. O da Togg kullanıyor. Şimdi Ioniq beş arkadaşlar sekiz yüz volt mimariye sahip. Bizimkiler dört yüz volt mimariye sahip. Bu üç aracın arkadaşlar kışın şarja girmeden önceki veya şarja girdikten sonraki hızlarına baktığınız zaman Tesla Model Y, Standard Range veya Long Range veya Performans bu iki arabayı geçiyor. Niye? Çünkü Tesla'nın inanılmaz bir batarya ısıtması var. Ön koşullandırmada yapabilirsiniz veya istasyona girdiğinizde de Tesla sizin o bataryanızı ısıtıyor ve hızlı bir şekilde ısıtıyor. Ben bunu kendim birebir yaşadığım için biliyorum. sekiz yüz volt mimari araçlarda siz eğer batarya ön koşullandırma yapmadan istasyona girerseniz atıyorum yazın yüz yetmiş kilowatt bir hız alırken kışın o hızınız ellilere, elli beşlere, altmışlara düşüyor. Buradaki ısıtma performansı çok çok önemli. Isı pompası. Evet. Ben teknik bir adam değilim. Bu konuyla alakalı küçük bir değineceğim. Videonun altına da Gökhan abinin kanalını koyacağım. üç partlık muazzam bir ısı pompası anlattı. Herkesin onu lütfen izlemesini rica ediyorum. Muazzam anlattı. Lütfen izleyin. Ben size sadece benim takipçilerim de bunu anlasın diye şuradaki Tesla'nın ısı pompası farkını anlatacağım size. Kısa. Bakın Tesla ısı pompasını kendisi üretiyor. Aracı kurgularken X bir firmadan, Y bir firmadan, Z bir firmadan parçaları toplayıp kendisi onu araca entegre etmiyor. Tesla kendi ısı pompasını araca koyaraktan inanılmaz bir sistem kurguluyor. Bakın bizde şu an Mercedes E Q E var, E Q B var, Volvo var, i beş var, Tesla Model Y Standard Range var. Ben bu arabaların kaputlarını açtım. Motorlarına bakmak için. Arkadaşlar Tesla öyle bir sistem kurmuş ki inanılmaz minimalist ya. Minimalist bir sistem kurmuş. Bir kurgulamış ya. Yani şu kadarcık bir alana şöyle göstereyim size. Motor dahil, sistem dahil her şeyi kurgulamış. Ama diğer araçlarda bütün böyle alan dolu. Bu sistemi kurgulamayla alakalı. Niye? Çünkü diğer firmalar O E M olarak parçaları alıyorlar, birleştiriyorlar ve size aracı sunuyorlar. Bu sistem önceden benzinli ve mazotlu araç kafası arkadaşlar. Artık herkesin elektrik platformuna geçmesi lazım. Kendi parçalarını, yazılımını, bazı spesifik parçaları kendilerin ya üretmesi lazım ya da kurgularken bunları bir havuz içine alıp, yani ısı pompasının bir parçasını bir yerden aldım, işte bir parçasını bir yerden aldım, başka bir yerden alıp onu ben arabaya entegre ettim. Bakın bu tamamen artık yavaş yavaş teknolojinin değişmesini gösterir. Tesla bunu yapıyorsa bunu yüz yıllık firmalar da yapabilir. Bakın siz araç almaya gidiyorsunuz firmalardan, diyorlar ki ısı pompası var.
O pazarlamacı arkadaşa bir sorsanız ısı pompasını ne kadar biliyor? Hiçbir şey diyemez. Ben mesela bu konuda gittiğim zaman böyle bazı arkadaşlarımız ya gel diyor işte sen elektrikli araçtan anlıyorsun diyor. Ben şu markayı alacağım diyor. Bir gidelim diyor, konuşalım falan diyor. Ben oradaki o pazarlamacı arkadaşa bir şeyler diyorum. Apışıp kalıyor. Ben burada baktığınız zaman belli bir tecrübeye geldim. Öğrendim. Bizim grupta mesela çok ciddi arkadaşlarımız var bu konuda bilgi olan. Onların anlatımlarından öğrendim ya. Ben de sonuçta bilmiyordum elektrikli araç nedir ne değildir diye. Araştırıyorum, okuyorum. O pazarlamacı arkadaşlara da bir şey demek istemiyorum. Çünkü aldıkları eğitim kısıtlı. Başka bir konumuz arkadaşlar sürtünme katsayısı. C D diyoruz buna. S U V araçların arkadaşlar rüzgara karşı olan dirençleri fazla olduğu için tüketimleri de fazla oluyor. Yani arada nereden bakarsanız bir üç dört kilowattlık, bazen beş kilowattlık tüketim değerleri yukarıya doğru çıkıyor. Ama sedan ve fastback araçlarda bu C D katsayıları daha az olduğu için aracın tüketimine çok ciddi bir katkı var arkadaşlar. Bunu da gene ekleyeyim dedim C D ile alakalı. Bir diğer konu da Tesla'nın ekran verisi, sizin gerçek kullanım tüketiminiz. Tesla park pozisyonundayken araçtaki tüketimleri yazmıyor. Bu nasıl oluyor? Şimdi siz araca bakıyorsunuz, diyorsunuz ki ya benim işte on altı bin kilometrede on beş kilowattlık bir tüketimim var. Ama Tesla'nın uygulamasında şarj istatistikleri kısmı var. Oradan aldığınız enerjiyi tüketime böldüğünüz zaman o bir anda böyle bir buçuk iki kilowattlar yukarıya çıkıyor tüketiminiz. Bu da o Tesla'nın siz durduğunuz zamandaki kamp modunda çalıştırabilirsiniz. Aracı önden ısıtabilirsiniz. Bataryayı ısıtabilirsiniz. Ya da aracın içinde bekleme yapabilirsiniz. Bundan dolayı Tesla bunları ekrana yazmıyor. Ve siz bazı araçlarla kıyas yaparken diyorsun ki benim aracım on dört yakıyor ya seninki on sekiz yakıyor falan. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Bunu bilmeyen dostlar var. Bir short videosu da çekmiştim ben. Onu da yukarıya koyayım. Orada da o, e, bölmeyi yaptım size görün diye nasıl yapılacağıyla alakalı. Tesla dışındaki firmalar bütün tüketimleri yazıyor. Ama Tesla bunu yazmıyor. Tesla'nın bunu niye yazmadığıyla alakalı da vallahi bir fikrim yok. Bir gün eğer Almanya'ya falan yolum düşerse Berlin'deki fabrikaya gidip mühendislere bunu da sormak isterim. Niye böyle bir şey kurguladınız diye. Videoyu çok uzattım, farkındayım. Dilim döndüğünce size bazı konulara değindim arkadaşlar. iki bin yirmi dört yılını bitiriyoruz artık. iki bin yirmi beş yılı hepimize sağlık, mutluluk, huzur getirsin arkadaşlar. Benim Rabbimden dilediğim budur. Onun dışında lütfen kanalıma abone olun, bildirimlerinizi açın, yorum yapın değerli dostlar. Ben sizin yapmış olduğunuz bütün yorumlara elimden geldiği kadar içtenlikle değiniyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın.